Çok kıymetli üyelerimiz, değerli dinleyenlerimiz, Ordu ili Fatsa ilçesi Yukarı Ardıç köyü Orta Mahalle Sözeriler mevkiinde Candaş e, Sözeri abimizin solucan üretim çiftliğindeyiz. E, görüntülerimiz oralardan. Şimdi Candaş abiye e, solucan gübresi ve solucan hakkında bilgi alacağız. E, bilgi alacağız. Evet e, Candaş abi, öncelikle seni tanıyalım.
Evet arkadaşlar, merhaba. Herkese hayırlı günler. Adım Candaş Sözeri. Fatsa'nın Yukarı Ardıç köyünden oturuyorum. Uzun yıllar İstanbul'da kaldıktan sonra emekli olup köyüme döndüğüm zaman ne işle uğraşırım, ne yaparım düşüncesiyle bir arkadaşımın çok ısrarlı ısrarıyla kendimin de uzun zaman araştırmalarım sonucunda Petoda cinsi kırmızı Kaliforniya solucanı gübresi üretmeye karar verdim. Köyümde bir ilk olarak bu işi yapıyorum. Gururluyum. Herkese tavsiye ederim. Herkesin bu işe başlamasını temenni ederim.
Abi, solucan gübresi nedir Candaş abi?
Şimdi arkadaşlar, solucan gübresi evsel atıklardan fermente olmuş hayvan gübresinin separatör makinesinden geçmiş hayvan gübresinin atıklarından, karışımından elde ettiğimiz ürünü kırmızı Kaliforniya solucanlarına da yedirerek bu Kaliforniya solucanları solem sıvısı, bu yedikleri bu ürüne solem sıvısı salgılayarak elde ettiğimiz ürüne solucan gübresi diyoruz arkadaşlar.
Solucan gübresinin faydaları nedir ee, Candaş abi?
Şimdi arkadaşlar, solucan gübresinin faydalarını saymakla bitiremeyiz. Yani uzun süre cilde teması halinde temas ettiği cildi gençleştirmesinden ve losyon yapımından alında kullandığımız ürünün erken oluşumuna en az bir hafta veyahut da on gün erken oluşumuna kadar çok çeşitli, çok sayamayacağımız kadar faydaları mevcuttur. Yani yüzde yirmi beş ile yüzde seksen arası kullandığımız bütün ürünlerde çiçek olsun, her çeşit, her cins çiçek olsun, her cins sebze ve meyve olsun, ne olursa olsun canlı olan bütün bitki türlerinde yüzde yirmi beş ile yüzde seksen arası verim artışı elde ediyoruz. Yani uzmanlara ve ziraatçı arkadaşların araştırmalarına göre fındıkta yüzde otuz yedi, patateste yüzde seksen, efendime söyleyeyim, mısırda yüzde kırk iki, patlıcanda yüzde altmış dört, karalahanada yüzde yetmiş iki gibi birçok üründeki bu artışı sizlere söyleyebiliriz arkadaşlar.
Solucan gübresi nasıl kullanılır?
Arkadaşlar, solucan gübresi içerisinde canlı mineraller ve canlı mikroorganizmalar barındırdığından uyguladığımız ve uygulayacağımız bütün e, ürünlerin diplerine gömmek suretiyle güneş ışınından etkilenmesinler diye toprağı havalandırıp gömmek suretiyle arkadaşlar uygularız.
Solucan gübresi sebzedeki çiçekte hangi çeşit su ile su kullanılmalıdır? Daha doğrusu sulamada nasıl su, hangi çeşit, hangi cins su kullanılmalıdır?
Şimdi arkadaşlar, solucan gübresindeki e, bu uygulayacağımız ürünlerde biz yağmur gübresini tercih ediyoruz. E, bu yağmur gübresi mümkün değil ise doğal kaynak sularını tercih ediyoruz. E, kardeşimiz şehirde oturur. Yağmur suyundan ve kaynak suyundan faydalanamayabilir. Böyle bir imkana sahip değildir. E, ne yapacak bu durumda? Kendisi evinde bulunan şebeke suyunu alacak, bir kabına koyacak, en az üç gün beklettikten sonra kullanacak. Çünkü e, almış olduğu bu suyun içerisinde e, klor olduğundan bu klorun dibine çökmesi gerektiği için beklemesi gerekiyor. Mutlaka beklemesi gerekiyor. Bekledikten sonra kullanması gerekiyor arkadaşlar.
Sonucu ne kadar zamanda alırız Candaş abi? Yani bir sonucu e, gübreyi kullandıktan sonra sonucu ne kadar zamanda, ne kadar sürede gözlemleyebiliriz, görebiliriz?
Şimdi arkadaşlar, sonuç için önce sabır şart.
Yani sabredeceğiz. Öyle akşam kullanıp sabah sonucu beklemek doğru değil. Yani her türlü, her cins çiçekte ve sebzede on beş yirmi gün kadar bir sabır süremiz vardır. Bu süre meyvede biraz daha uzun oluyor arkadaşlar. O bakımdan sabretmemiz icap ediyor.
Peki sizinle nasıl irtibata e, geçilebilir? Telefon numaranız iletişim için.
Şimdi arkadaşlar e, benim telefon numaram e, sıfır beş yüz otuz altı sekiz yüz kırk sekiz yirmi iki yetmiş sekiz olarak söyleyebilirim. E, köyümde ilk bu işi yaptığım için herkese tavsiye ederim. Herkes gelsinler. Herkes e, merak eden, arzu eden, imkanı olan kardeşlerimiz gelsin, bu işe başlasın, bu işte yardımcı olalım. Hep beraber tecrübemizi artıralım. Ar-Ge çalışmalarımızı buna göre yapalım. E, efendime söyleyeyim, birlik olursak e, daha güçlü oluruz. Burada bir pazar oluşur. E, bu pazar sonunda hepimiz memnun kalırız. E, köyümüz ve çevre köyler, çevre iller, toprağımız bu kimyasallardan kurtulur. Ee, sizlere bu videoyu burada kesmek istiyorum. Sizi daha fazla tutmamak, daha fazla sıkmamak, daha fazla meşgul etmemek açısından e, ikinci videomda buluşmak umuduyla Allah-u Teala'ya emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.
Biz de Candaş abiye başarılar diliyoruz. Ee, şöyle e, görüntülerini yeniden bir alalım. Başarılar diliyoruz. E, bu cesaretinden dolayı tebrik ediyoruz. Evet, köyümüzde ilk e, bu şekilde olduğunu belirtmekte, Candaş abinin söylediği gibi ilk olduğunu belirtmekte fayda var. Başarılar diliyoruz. E, tebrik ediyoruz. İnşallah e, daha güzel günlerde görüşmek dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz.